Şimdi ben şuracıkta karşınıza geçsem, dengesizce bir konuşma yapsam ne yaparsınız siz? Durun, siz söylemeden ben cevabını vereyim. Bir kere hemen takipten çıkar, takipten çıkmakla da yetinmeyip altına şöyle bir yorum yazarsınız. Canın cehenneme, biz artık seninle yolculuk yapmayız dersiniz. Bu sözleri bana söyleten İYİ Parti'nin ağzı iyi laf yapan milletvekili Yavuz Ağıralioğlu oldu. Yavuz Bey yapmış olduğu basın toplantısıyla adeta gündemi belirledi. Esti, gürledi, Millet İttifakı'nı oluşturan partilerin tamamını eleştiri bombardımanına tuttu. Kendi partilerinin orada bir şekilde zorla tutulduğunu ima eden açıklamalar yaptı. Güçlendirilmiş parlamenter sistem hayaliyle yola çıktık. Ancak güçlendirilmiş Kemal Kılıçdaroğlu modeliyle milletin karşısına çıktık diyerek Kemal Kılıçdaroğlu'nu da topa tuttu. Bana göre en önemli cümlesi şuydu: biz terörün gölgesinde siyaset yapmayız dedi. Takdir edersiniz ki bu cümlelerden sonra insan ister istemez Yavuz Bey'den bir istifa ediyorum cümlesini bekler. Ancak öyle olmadı. Yavuz Bey bildiğiniz dağ fare doğurdu sözünü adeta hayata geçirdi. Hakikaten Yavuz Bey'e sormak lazım. Sizin söylemiş olduğunuz cümleleri kulaklarınız mı duymuyor? Ne dediğinizi mi bilmiyorsunuz? Bu milleti salak yerine mi koyuyorsunuz? Vallahi anlamadım gitti ya. Kemal Kılıçdaroğlu'na itirazınız var. Bizim adayımız o değil diyordunuz. Akabinde benim parti liderim olan Meral Akşener orada tehditle, şantajla, zorla tutuldu imasında bulunuyorsunuz. HDP'nin aleni bir şekilde Millet İttifakı'na destek verdiğini ve terör gölgesinde yapılan siyasetin yanlış olduğunu söyleyeceksiniz. Ancak ben İYİ Parti'de siyasi hayatıma devam edeceğim diye de sözünüzü bitireceksiniz. Vallahi başkasını bilmem ama Yavuz Bey'in yapmış olduğu açıklamalarda hiç samimi olmadığı izlenimi bıraktı bende. Benim şahsen Yavuz Bey'e bu konuyla ilgili sitemim devam ederken bir süre sonra İYİ Parti milletvekili Müsavat Dervişoğlu'nun ekranlardaki sözleri kulağıma çalındı. Dinleyince dedim ki ya ölümü gösterip sıtmaya razı etmek böyle bir şey. Hakikaten Yavuz Bey'in söylemiş olduğu cümlelerden dolayı kendisine teşekkür etmeyi bir ihtiyaç gibi gördüm. Ne diyor Müsavat Bey? Biz tek bayrak demiyoruz. Türk bayrağı diyoruz. Biz tek millet demiyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti milleti diyoruz. E tamam vallahi. Alkışlamak lazım, takdir etmek lazım bu sözleri. De Müsavat Bey, sizin Türklük üzerine, Türk Cumhuriyeti üzerine Mustafa Kemal Atatürk'ün canım ülkesini muhafaza edeceğiz söylemleriniz üzerine sizi alkışlayalım da yandaşlık yapmış olduğunuz HDP'li Sırrı Sakık'ın o söylemlerini nereye koyacağız? Sırrı Sakık bu söylemleriyle sizin yalanınızı sizin yüzünüze vuruyor. Sırrı Sakık ne diyor?
Yani bizim küçük hesaplarımız yok. Biz masada oturup bir bakanlık, bir milletvekili veyahut Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı değil. Biz 100 yıllık cumhuriyeti değiştireceğiz.
Ne dedi, ne dedi, ne dedi? Bizim Millet İttifakı'na vermiş olduğumuz desteğin şartları var dedi. Nedir bu şartlar? Sırrı Sakık'ın söylemlerinden anladığımız kadarıyla HDP'nin şartı şuymuş. Bir kere 100 yıllık cumhuriyeti değiştireceklermiş. Sırrı Bey bunu ne zaman söylüyor? Kemal Kılıçdaroğlu ile HDP'nin görüşmesinden sonra söylüyor. HDP biz aday çıkarmayacağız, Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vereceğiz cümlelerinden sonra söylüyor. Daha doğrusu Kandil'deki ağ babalarına müjde veriyor Sırrı Bey. Diyor ki biz Millet İttifakı'nın adayı olan Kemal Kılıçdaroğlu'yla anlaştık, söz aldık, Cumhuriyeti değiştireceğiz, özelliği getirip Türkiye'yi çeşitli eyaletlere böleceğiz. Bu özellikle eyaletlerdeki valileri biz kendimiz belirleyeceğiz. Cinsiyet eşitliği getirerek bu ülkedeki her türlü ahlaksızlığın aleni bir şekilde yapılmasının önünü açacağız. Hiç merak etmeyin hevallerimiz. Çok yakın bir gelecekte sizi Türkiye'de söz sahibi yapacağız. Terör örgütüyle ismi anılan herkesi bu ülkenin aydını ve ileri geleni yapacağız diyor. Bay Bay Kemal de bu şartları başım gözüm üzerine diyerek kabul etmiş olacak ki Kemal Kılıçdaroğlu'na destek sözü verdiklerini aleni bir şekilde açıklamış oldular. Şimdi bir daha bulunmuş olduğu her platformda galiba boyunun uzunluğuna güvenerek esip gürleyen Müsavat Dervişoğlu'na dönmek istiyorum. Müsavat Bey, siz Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına sadık kalacağınıza dair neredeyse yeminli bir insansınız. Size destek veren HDP'li Sırrı Sakık da Mustafa Kemal'in itleri diyor sizin için. Af buyurun da Siz hangisini kabul ediyorsunuz? HDP'yi kabul ettiğinize göre Sırrı Sakık'ın o söyleminde kabul etmiş sayılmıyor musunuz? Siz biz Cumhuriyet'in bekçileriyiz diyorsunuz. Onlar Cumhuriyeti değiştireceğiz diyorlar. Siz Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını sonuna kadar savunacağız diyorsunuz. Hatta lideriniz Meral Akşener Anıtkabir'den çıkıp 32 dişini gösteriyor. Biz diyor iman tazeledik. İmanın nerede tazelendiğini bilen bir toplumuz. Böyle bir cümlenin kullanılmasında Mustafa Kemal'i konumlandırdığınız yeri az bir tahmin edebiliyoruz. Peki siz Mustafa Kemal'e bu kadar sahip çıkarken beri taraftakiler Mustafa Kemal Atatürk'ü kabul etmiyorlar ki. Ona destek veren, gönül verenleri de köpek yerine koyuyorlar. Hal böyleyken size it diyen bir kesimle siz nasıl siyaset yapacaksınız ya? Bize bir anlatın da biz de bilelim. Ya da bize anlatmanıza gerek yok. Allah billah aşkına. Sizi hiç rahatsız etmiyor mu ya? Ya siz nasıl ülkücülersiniz? Bu tiniyetteki insanlarla kol kola girmeyi sırf Recep Tayyip Erdoğan gitsin diye mi yapıyorsunuz? Değer mi ya? Daha iyi ülkücülük, daha iyi milliyetçilik yapacağız söylem ve düşüncesiyle MHP'den, dolayısıyla Devlet Bahçeli'den ayrılmamış mıydınız? Ya Devlet Bey'in bunlardan daha kötü bir tek tarafını söyleyebilir misiniz? Başkasını bilemem. Vallahi milliyetçilik sizin ve sizin zihniyetinizdekilerin insafına kaldıysa ülkücülerin vah haline. Emin olun bu duruşunuzu gören ülkücü camia şükür namazı kılıyordur. Ya Rabbi sana şükürler olsun, biz bunlardan kurtulduk ya. Nasıl ilkesiz insanlarmış. Hakikaten Yavuz Ağıralioğlu'nun söylemlerinden dolayı azıcık da olsa bir umudumuz oldu ya. O umudumuzu yerle yeksan ettiniz. Bu ayıp bile size yeter. Bu seçim sürecinin en ayıplı partisi bana göre İYİ Parti'dir. Bu süreçten rahatsız olan, partiyle yollarını ayıran insanları tenzih ediyorum. Ancak Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu ülkenin Cumhurbaşkanı olması için her türlü terör örgütüyle işbirliği yapıp sonra da bozkurt işareti yapan bu insanlar topluluğundan yarın tarihin nasıl bahsedeceğini az bir tahmin edebiliyorum. Hakikaten utanılacak bir geçmişe sahip oldu İYİ Partililer. Ben İYİ Parti adına bu sürece çok üzülüyorum. Ya onlar hakkında söylenilmeyen söz kalmadı. Meral Akşener masadan ayrıldı, envai çeşit hakarete maruz kaldı. Yavuz Bey oturup doğruları masaya yatırdı diye Yavuz Bey'e denilmeyen kalmadı. Tele1 kanalında Yavuz Bey'i gündeme getirdiler. İçim acıyarak izledim. Salim Şen Yavuz Bey'i baz alarak İYİ Partilileri eleştiri bombardımanına tutuyor. Neler demiyor neler. Bırakın diyor, şimdi bunları ön plana çıkarmanın ne yeri ne zamanıdır.
Ön plana çıkarmanın yeri ve zamanı olmadığını söylediği şeyler neler biliyor musunuz? İlkelerinizi diyor ön plana çıkarmanıza gerek yok. İlkesiz olun diyor ya. Kişiliğinizi ön plana çıkarmanıza gerek yok. Kişiliksiz olabilirsiniz diyor. Açık açık bir tek şunu söylemedi. Bu dönem onursuz olma dönemidir. Ne gerek var onurlu olmaya? Terör gölgesi altında siyaset yapmanız gayet normaldir dedi. Nihayetinde bizim Erdoğan'ı oradan indirmemiz lazım. Sebebini de şöyle açıklıyor. Ekonomik kriz var. Erdoğan'ı suçlamış oldukları konuya bakın, sonra tercih etmiş oldukları meseleye bakın. Ekonomik kriz olmasın da diyor, biz terör örgütlerinin kucağına oturmaya razıyız. Ben de diyorum ki Allah'a kasem olsun bu ülkede ekmeği 100 lirada yapsalar, bir bardak çayı 200 liraya da verseler, yiyecek ekmeğim olmasa da acımdan öleceğimi bilsem de size oy moy yok kardeşim. Çünkü şundan eminim, sizin milletin tenceresini düşündüğünüz falan yok. Ve yine eminim ki siz bu ülkeyi envai çeşit terör örgütlerine ve iplerinizi elinde bulunduran dış güçlere peşkeş çekmek için her şeyi mübah görüyorsunuz. Buna biz Allah'ın izniyle geçit vermeyeceğiz. 14 Mayıs sonrası bir kez daha adam kazandı beyler dedirteceğiz size. Allah o günü de nasip edecektir. Göreceksiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.